Tamam hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuk.
Bugün Yavuz Selim'le biz sulu boya yapıyoruz.
Adet anne şuyudur.
Hı, bu tarafa gelsen biraz. <clears throat> Tamam, ikimiz aynı anda yapacağız ya, o yüzden. Parmağımızı suya sokuyoruz. Sonra ben maviden yapacağım. Sen hangisine yapacaksın?
Beyaz.
Siyah. Ne yapalım? Ağaç resmi yapalım mı?
Yapalım.
Ay çok güzel renk. Bakın arkadaşlar, mavi. Sen de göster parmağını. Ben bir önce bulut yapacağım.
Bakın.
Sen o siyah boyayla ne yapacaksın?
Bakın.
Hadi tek parmağımızı kullanıyoruz. İkisi hepsini kullanmak yok.
Tamam.
Yap, ben bir tanesini kullandım. Sen de öyle yap. Önce parmağımızı suya sokuyoruz. Böyle. Bu parmak boyası yapıyoruz Yavuz Selim'le bugün. Yavuz Selim, biraz parmak boyası yaparken sohbet edebilir miyim seninle?
Evet.
Şimdi diyelim ki sabah kalktın. Neler yapıyorsun?
Boya.
Hayır, yataktan kalktığın zaman neler yapıyorsun? Mesela kalktın.
Yemek.
Yemek mi yiyorsun, kahvaltı mı yapıyorsun? Hangisi?
Kahvaltı yapıyorum.
Kahvaltı yapıyorsun. Önce yataktan kalktığın an ne yapıyorsun? Önce ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Kahvaltıya.
Kahvaltı yapıyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra da yemek yiyoruz.
Kahvaltıdan sonra hemen yemek yemeyiz ki. Birazcık ne yapıyoruz? Oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyoruz ondan sonra Yavuz?
Yemek yiyoruz.
Sonra yemek yiyoruz.
Evet.
Ondan sonra ne yapıyoruz?
Bak bulut yaptım.
Evet. Ne yapıyoruz ondan sonra? Anneannene gidiyoruz bazen.
Evet. Bazen gitmiyoruz.
Bazen köye gidiyoruz.
Evet.
Yavuz Selim, köye gidince biz neler yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Başka?
Başta da evi temizliyoruz.
Şimdi evi temizledik. Gittiğimiz zaman neler yapıyoruz oraya? Mesela eve gittik, girdik kapıdan ne yapıyoruz?
Ayakkabılarını çıkarıyoruz.
Evet, ayakkabımızı çıkartıyoruz. Başka?
Sonra da koyuyoruz, içeri giriyoruz.
Evet, içeri girdikten sonra ne yapıyoruz?
Hemen de montumuzu çıkarıyoruz.
Hı. Başka?
Başta da eve girince oturuyoruz.
Hı. Sobayı yakıyoruz.
Adet.
Ondan sonra ne yapıyoruz? Ben balık temizliyorum.
Adet.
Kestane yapıyorum.
Hı?
Ondan sonra salata yapıyoruz. Ama e, dün gittiğimizde kim yaptı salatayı?
Adet. Sonra.
Baban yaptı ya. Sana salata yedirmişti değil mi?
Ben.
Yavuz Selim, şimdi boyadığını göster. Şey, resmini göster.
Bakan.
Bakın arkadaşlar, Yavuz Selim parmaklarının izini çıkardı. Siz de evde böyle parmak boyası yapabilirsiniz. Değil mi oğlum?
Adet.
Şu an Yağmur nerede anneciğim?
Uyuyor.
Yağmur senin kardeşin olduğu için mutlu musun?
Adet.
Onu başkasına verelim mi? Hastaneye götürüp bırakalım mı?
Hayır.
Bırakamayız değil mi anneciğim? Ağlar mı orada çok?
Allah.
Evet.
Yavuz Selim, senin kardeşin kaç yaşında?
He. Düşür. Bebek daha doğum.
Bebek mi?
Hadi.
Al sen bunu devam et, ben de onu değişelim, olur mu?
Allah ah.
Arkadaşlar ben böyle yaptım. Şimdi Yavuz Selim bunu devam edecek.
Ben bunu bak böyle yaptım.
Ay çok, seninki daha güzel olmuş ama. Ben fazla yapamadım anneciğim ya. Sen devam et.
Ben zorla yaptım.
Sen çok güzel yapmışsın. Yavuz Selim, sen köyde yaşamayı seviyor musun?
Hı hı.
Köyde evimizin olsun ister miydin? Böyle kendimize ait.
Yok.
Bahçeli bir evimiz olsun ister miydin?
İsterdim. İneklere girmesini ist- istemedim.
Ha, bahçesi kapalı olsun isterdin.
Evet. Harbiden alt, altıda kapı olsun istiyordum.
Hmm. Köyde başka neyimiz olsun istersin?
Şeyimiz baş, başta da ineklerimiz olsun.
Başka?
Başta da kucağımız olsun.
Neyimiz?
Kucağı.
Kuzu mu?
Evet.
Ha, kuzularımız. Sen benim gibi o zaman köy hayatını çok seviyorsun oğlum.
Hı hı.
O zaman orada sana ben bir de güzel akülü araba da alırım. Köyde oynarsın değil mi?
Hı.
Ama yeni aldığımız akülü arabayı o zaman köye götürmezsin değil mi? Eskisini götürürsün.
Ha?
Eski arabanı götürürsün.
Niye?
Yenisi orada kırılır ki köyde. Taşlar çok var ya. Anladın mı?
Tamam anladım.
Yavuz Selim, şimdi sana bir soru soracağım. Ağlamak mı güzel, gülmek mi? Hangi?
Gülmek.
Ağlarken nasıl oluyor insan?
Kulakları duymuyor.
Evet, insanın kulakları hiç duymuyor değil mi ağlarken? Aferin oğluma. Mesela sen şimdi okula gideceksin ya. Okula gittiğin zaman ağlamak mı istersin, gülmek mi?
Gülmek.
Aynen öyle. Arkadaşlarım bile, aa Yavuz Selim hiç ağlamıyor. Okula gülerek geliyor diye sevinirler. Değil mi? Şimdi sen de mesela sırayla böyle yap. Bak sırayla bandır böyle. Okulda da aynı böyle sana öğretmen böyle sulu boya veriyor, kuru boya veriyor. Anladın mı? Sana çanta alacağım, kalemlik alacağım. Başka ne istiyorsun sen söyle.
Karanlık.
Başka?
Abamın odasında.
Ablanın odasından değil, dışarıdan alacağız sana şeyden, kırtasiyeden.
Abamın
Ablanın odasındaki ne yapacaksın sen? Senin, sana yeni alacağız biz. Ablanınkiler eski. Kullanılmış. Ablanınkiler yeni değil ki. Değil mi?
odası.
Hı.
Odası.
Hı.
Odası temiz ama.
Temiz mi?
Hı.
Tabii odanın şeyden demiyorum anneciğim, odası temiz. Tamam temiz ama şeyin diyorum, kalemlerini kullandığı için küçük kalmış. Sana daha büyük kalem almak istiyorum ben.
Tamam.
Hem kalemlik alacağız, kalemlerin de yeni olacak. Silgin.
Bak anne sen bak bak.
Aa çok güzel olmuş. Sen ben de bunları yaptım.
Sen? Hadi öyle.
Senin e, kalemlerin daha yeni olduğu için öğretmen mesela güzel kalemle yazıldığı zaman seviniyor. İmza bile atıyor.
Ama küçük kalem olduğu zaman yazamazsın. Acır, elin acır. Sana silgi, silgiyi yeni alacağım, kalemi yeni alacağım. Açacak alacağım. Başka ne alacaktım sana?
Açacak.
Hmm.
Bir de çiğ tıbat.
Başka? Kitap mı? Defter alırız bir de.
Anne ne yapacağız?
Tamam, devam ediyoruz işte, daha resim benim bitmedi. Bak arkadaşlar ben böyle yaptım. Yavuz Selim sen de göster.
Ben de böyle yaptım.
Tamam, çok güzel olmuş. Parmakların çok güzel çıkmış Yavuz Selim. Küçük küçük çıkmış bak. Ne güzel koymuşsun. Biraz da başka renklerle yap. Hep siyah yapmışsın. Ben de biraz siyah yaptım ama biraz kahverengi de aldım ben. O zaman ben biraz şey alayım.
Ben ne?
Kırmızı, şu kırmızıdan alayım. Kırmızı da güzel.
Ben kırmızıdan aldım.
Aldın mı?
Evet, bundan aldım.
Tamam. Bugün Yavuz Selim'e ben börek yapacağım patatesli. Seviyor musun anneciğim?
Hı?
Ablası da ona kek yapmıştı. Çok sevdi değil mi oğlum? Hı?
Evet.
Sen hasta mı oldun Yavuz Selim?
Hı?
Hı?
Hı.
Çok mu hasta oldun, az mı?
Hı? Az.
İyileştin ama ilaçlarını içiyorsun. Düzenli ilaçlarını kullanıyor musun?
Bak. Evet.
Yavuz Selim, sen mesela yemek yerken ellerini yıkıyor musun yemeğe oturmadan önce?
Hı. İki yıkıyorum.
Yıkıyorsun değil mi? Kalkınca
Kalkınca da yıkıyorum.
sabah kalktığında dişlerini fırçalıyor musun?
Evet.
Aferin oğluma. Şimdi resmini göster bakalım tamamlamış mısın? Bitmiş mi? Evet arkadaşlar, şu anda Yavuz Selim resmi az kaldı. Birazdan bitecek.
Sonra
Ben de bak az kaldı. Benim de şuralarda boşluklar var. Ben biraz dinlenme molasına geçtim o yüzden. Azıcık dinleneyim dedim çünkü yoruldum. Hı. Parmağını böyle böyle yap Yavuz. Böyle tık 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 yap. Hı. Yavaş yavaş ama kağıdına zarar vermeden küçük küçük dokunuşlarla. Hı. Tık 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 yap. Parmaklarımız bu renkte oldu. Seninkine bakayım hangi renk? Evet.
bak.
Hmm.
Yine
Evet, çok güzel. Ay çok güzel olmuş parmakların Yavuz. Biraz sonra sabunla yıkarız. Bir şey olmaz.
daha bir şey olmuş.
Hı hı.
Dur önce elleri diyorum.
Yavuz Selim, sen yemeklerden hangisini daha çok seviyorsun?
Sosuyla pilav.
Başka?
Bir de çorba.
En çok sevdiğin fasulye, pilav, çorba mı?
Evet.
Kahvaltılarda?
Peynir.
Hmm.
Sonra seni.
Peynir hangi peynir? Mesela beyaz peynir mi, kaşar mı?
Seni.
<laughs> Yerim ben seni. Beni mi çok seviyorsun? Babanı da çok seviyorsun değil mi?
Hı?
Evet. Baban çok tatlı bir adam değil mi?
Evet.
İyi ki senin baban olmuş mu?
Bak yazdım.
Çok güzel olmuş.
Ben buran kalmış.
Hmm, benim evet orası kaldı. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Buran kalmış.
Evet ya, sen görmesen ben yapamıyordum. İyi ki de gösterdim bana anneciğim. Ben hemen göremiyorum. Unutuyorum.
Ara ayakta iyiydi.
Ay, mükemmel olmuş.
Ayak iyi.
Çok güzel. Harika. Sen bu işi başarıyorsun ha Yavuz. Biliyorsun yani. Sen bunu nereden öğrendin yapmayı?
Bitti.
Sen bu resmi yapmayı nereden öğrendin?
Burun mu kaldı?
Orası kalmış.
Ben görmemiş.
Kim öğretti sana bu resmi yapmayı?
Sana.
Ben mi? Anneciğim benim. Hmm, yumuş yumuş. Yumuş ellerini yesin annesi onun. Dilek teyzem bizimle yaşasa olur mu?
Allah Allah.
Gitmesin mi bir daha İstanbul'a? Dilek gelsin, ben onu döveceğim.
Tamam.
Döveyim mi? <laughs> Dile dile. Dilini çek içeri, yoksa fare ısırır dilini. Amcanı seviyor musun?
Hadi.
Ne kadar?
Çok.
Çok çok mu?
Hı.
Senin amcan babanın neyi oluyor Yavuz?
Arkadaşı.
Arkadaşı mı?
Aha. Aha.
Hayır. Babanın abisi. Sen şimdi Yağ- Yağmur'un abisisin ya. Amcan da babanın abisi. Anladın mı?
Anladım.
Arkadaş olur mu hiç? Onlar kardeşler. Sen Yavuz Selim'le Yağmur'la nasıl kardeşsen onlar da kardeş. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Senin yanakların niye bu kadar tatlı?
Pam, parmağım
Hii, amanın yanası.
Sen nereye kal? Buraya kalmış.
Aa, söylemezsen unutuyorum hemen ben de. Tık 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 tık. Arkadaşlar benim resmim bitti. Sen de göster. Sonra biz ellerimizi yıkayacağız. Arkadaşlar bize abone olur musunuz? Sen de söyle Yavuz.
Bir daha.
Başka şimdi şey patates baskısını yapacağız biz şu an.
Hayır.
Patates birazdan mı bitirecek yapacaksın?
Hadi.
Tam biraz daha yap, sonra kapatacağız arkadaşlar. Bize abone olabilir misiniz? Yavuz Selim'le biraz sonra başka video çekeceğiz. Lütfen videolarımıza like atın. Kimse bize abone olmuyor. Neden acaba? Değil mi oğlum? Üzülüyoruz biz değil mi anneciğim? Bizim videolarımızı kimse beğenmiyor, görmüyor. Ama bir sürü video çektik. Değil mi anneciğim? Videolarımız beğenirse Yavuz Selim akülü araba alacağız. Değil mi anneciğim? Oğlum akülü araba istiyor arkadaşlar.
Oğluma akülü araba alacağız. Like atın, beğeni atın, yorum yazın. Yavuz Selim'le ilgili bir şeyler sorun.
Ana buraya kalmış.
Yavuz Selim neden bu kadar yemek yiyor?
Aa, buraya kalmış.
Az yemek mi yesin, çok mu yesin?
İyi bir şey.
Günlük ne kadar yemek yesin?
Ama bak karışık.
Yavuz Selim öyle su koyarsan resmin yırtılır. Bunları dolaba yapıştıracağız, anladın mı?
Neyse.
Buzdolabına.
Tamam.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, yanımda oğlum olsun yeter.
Bura kalmış. Bura kalmış.
Aa, sen göstermesen hep kalıyor. Yavuz Selim benim aşırı uykum geldi ya, bana bir şey oldu. Uykum geldi benim. Senin geldi mi?
Yok.
Sen, tamam videoyu kapatalım, biz devam edelim, olur mu?
Nerede?
Sen abone olun diye videoyu kapatacağım. Sonra şey yapalım. Ee, devam edelim resmimize. Hadi sen abone olun de.
Tamam. Abone olun arkadaşlar. Kapat.
Görüşürüz de bay bay yap.
Görüşürüz.
Bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.